Diz ağrılarınız günlük yaşantınızı nasıl etkiliyor? Yürürken, merdiven inip çıkarken ya da basit bir harekette dahi ağrılarınız sizi kısıtlıyor mu? Peki ameliyatsız tedavi yöntemleri mi yoksa diz protezi ameliyatı mı sizin için daha uygun? Gelin birlikte karar verelim. İlaçlar, P R P tedavileri, kök hücre tedavileri kimi hastalarımız için etkili olurken ileri düzeyde kireçlenme, hareket kısıtlılığı ve ileri düzeyde ağrıları olan hastalarımızda diz protezi tedavileri en doğru seçenek olabiliyor. Ancak her diz ağrısına hemen protez uygulamıyoruz. Radyolojik değerlendirmeler ve klinik muayene sonrası ameliyat öncesi tedavi seçeneklerimiz için uygun bir durum var mı yok mu kontrol ettikten sonra son kararı veriyoruz. Diz protezlerinde gelişmiş teknoloji ve modern cerrahi teknikler, dünya çapında kalitesi sertifikalanmış diz protezi markalarıyla tedaviyi tercih ediyoruz. Bu sayede ameliyat süresi kısalıyor, ameliyattan sonraki süreç daha konforlu bir hale geliyor ve protezin ömrü uzuyor. Hastalarımızı ameliyattan bir gün sonra kontrollü bir şekilde yürütüyor ve en kısa sürede sosyal hayata dönmelerini sağlıyoruz. Diz protezi ameliyatları genellikle altmış yaş civarında yapılmakla beraber yaş bizim için tek kriter değil. Esas kriterimiz hastanın hayat kalitesi ve alternatif tedavilere fayda verip vermemesi. Hastalarımızın ameliyat öncesi yaşadığı korkular ve endişeler ameliyat sonrası yerini rahat bir nefes ve özgür adımlara bırakıyor. Siz de diz protezi ameliyatı hakkında detaylı bilgi almak, sizin için en doğru çözümü öğrenmek ve sağlıklı adımlar atmak için şimdi başvurun.